Yani çıplak gelen, yani, çıplak, çıplak gelen derken ne demeye çalışıyorsunuz? Böyle de bir şey kabul etmiyorum. Siz bu tamam. hastanede kimin nasıl giyindiği nasıl karışabiliyorsunuz? ben tamam, yani. karışmıyorum. Ben hasta seçiyorum. Hasta seçme hakkım var. Hekimin hasta seçme hakkı var. Hastanın Ama siz hakkı... az önce çıplak gelen diye bir cümle tamam. kullandınız. Evet. Teşhircileri muayene etmiyor. Teşhirci derken siz kim oluyorsunuz bana teşhirci diyorsunuz etmiyor. ya? Siz, sizi muayene etmiyor. Siz çıkın şu konu. Sizin... Evet alabilirim. Bana teşhirci diyorsanız. Siz çıkın lütfen. Hoş geldin. Evet, Anne bir şey diyeceğim. Sen nasıl bana teşhirci denmesini kabul edebiliyorsun ya şu an? Bir dakika. Teşhirci ne demek ya? Bağırırım tabii ki. Siz burada bana teşhirci diye bir tabir kullanamazsınız. Lütfen. Çıplak lütfen. diye bir tabir lütfen. kullanamazsınız lütfen. siz bana. Siz bana burada teşhirci çıplak diyemezsiniz. Öylesiniz. Lütfen çıkın. Abi. Siz nasıl böyle bir cümle kullanabiliyorsunuz ya? Siz bana burada teşhirci çıplak dediniz değil mi? Bu <laughs> telefonu lütfen hadsiz yere, haksız yere yasal olmayan bir şekilde kullanmayın. Siz Onu bana şey teşhirci çıplak diyorsanız evet. ben de böyle söylerim kusura bakmayın. Tamam ben çıkıyorum. Siz burada <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> <laughs> Neymiş ben teşhirciymişim çıplakmışım beni muayene edemezmiş. Böyle bir, bir doktor. 我老四了。